Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Hande Bayraktar. Günün öne çıkan başlıklarını aktaracağız ve siyasetle başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk iftarı şehit aileleri ve gazilerle birlikte yaptı. İmralı'dan gelen çağrı sonrası yeni sürece dikkat çeken Erdoğan, şayet verilen sözler tutulmaz, şark kurnazlıkları güdülürse günah bizden gider dedi.
Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir.
Uzattığımız elin havada bırakılması veya ısırılması halinde de demir yumruğumuzu daima hazır tutuyoruz.
Terörsüz Türkiye hedefinde atılan o kritik adım önceliğindeydi. Mesajlarını çok net verirken sözleri de dikkat çekti.
Verilen sözler tutulmaz. Süreç bir şekilde oyalama, savsaklama, göz boyama, isim değiştirip bildiğini okuma gibi şark kurnazlıklarına evrilmeye çalışılırsa günah bizden gider.
Erdoğan yeni sürece ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Biz bu bölgenin hancısıyız derken terör örgütlerini destekleyen emperyalist güçlerin yolcu olduğunu belirtti.
Halen devam eden operasyonlarımızı gerekiyorsa taş üstüne taş, omuz üstünde baş bırakmadan son teröristi bertaraf edene kadar sürdürürüz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk iftarı şehit aileleri ve gazilerle birlikte yaptı. Provokatörlere prim vermeyin derken kazanan seksen beş milyon olacak, kardeşliğimiz olacak ifadesini kullandı.
Bu girişimin içinde şehitlerimizin aziz ruhlarını muazzep edecek, sizleri üzecek, başınızı yere eğdirecek hiçbir şey yoktur, asla olmayacaktır.
M H P lideri Devlet Bahçeli, İmralı'dan gelen silah bırakma çağrısını değerlendirdi. Terörsüz Türkiye'nin seher vakti diyen Bahçeli, yeni süreçte provokasyon ve tahriklere karşı da uyarılarda bulundu.
Türkiye için tarihi bir fırsat kapısı aralanmıştır dedi. Yapılan açıklamaların silah bırakma çağrısını destekleyici ve tamamlayıcı özellikte olduğunu belirtti. Gelinen noktanın memnuniyet verici olduğunu vurguladı.
Barış, huzur ve kardeşlik kazanacak, terör ve bölücülük kaybedecektir.
M H P lideri Bahçeli İmralı'dan gelen o çağrıyı değerlendirdi. Dem heyeti tarafından okunan ve İmralı'da kaleme alınan yazı baştan sona değerli ve önemlidir ifadesini kullandı. Kandil'den gelen açıklamalara da dikkat çekti. yirmi yedi Şubat çağrısına sahip çıkmaları geldiğimiz bu aşamada örgütsel tutarlılık olup herkesin yararınadır dedi.
Bahçeli yazılı açıklamada birlik ve beraberliğe, kardeşliğe vurgu yaptı. Çağrı bölücü örgütün bütün bileşenlerine yapılmıştır derken provokasyonlara ve tahriklere karşı dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Bahçeli açıklamasını terörsüz Türkiye vurgusuyla bitirdi. M H P lideri cezaevindeki eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı da aradı. Sürece verdiği destek ve açıklamaları için teşekkür etti. O bilgiyi Habertürk yazarı Nagehan Alçı verdi. M H P lideri Ciner Yayın Holding Yönetim Kurulu Başkanı Kenan Tektay'la da telefonda görüştü. Tektay yeni sürece desteğini dile getirirken geçirdiği operasyon nedeniyle Bahçeli'ye geçmiş olsun dileğini iletti.
C H P lideri Özgür Özel Ramazan ayında siyaset dilinin yumuşaması gerektiğini söyledi. İktidarı ekonomi üzerinden eleştiren Özel'den bu kez altın değil hurma hesabı geldi.
Tayyip Bey altın hesabına çok kızıyor.
Bu kez altın hesabı yapmadı. Ramazan'ın olmazsa olmazı hurma üzerinden ekonomiye yönelik eleştirilerini sıraladı.
O bir hurma Tayyip Bey geldiğinde iki bin iki yılında iki T L'ymiş kilosu. Bugün altı yüz yetmiş T L olmuş. Yani üç yüz otuz beş kat hurmanın fiyatı artmış.
C H P lideri Özgür Özel Etimesgut'ta kadın kollarının düzenlediği bu sofra hepimizin iftar programına katıldı. Ramazan ayında siyaset dilinin yumuşaması gerektiğini belirtti. Emekliye, esnafa, asgari ücretliye böyle seslendi.
Bundan sonra yoksulun ve sıkıntıda olanın derdini bilenleri, o derdi çözecekleri başa getirmelisiniz. Böyle de olacağına yürekten inanıyorum.
Efendim, Cübbeli Ahmet olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü'nün kızı Çakarlı sirenli araçla trafikte kural ihlali yaparken görüntülenmiş. Sosyal medya ayağa kalkmıştı. Habertürk'te Okan Bayülgen'in sunduğu Muhabbet Kralı'na konuk olan Ünlü konuya ilişkin bakın neler söyledi.
Zaten başına ben eklenmesem haber değeri yok.
Yok. Kızlarımız göz bebeğimiz. Tabii ki ama bu konuda bir açıklama yapmak ister misiniz diye size sormak istiyorum.
Yani açıklama şöyle, tabii yapılan bir yanlış.
Kızı Yusra Palazoğlu çakarlı sirenli lüks cipiyle trafik kurallarını ihlal ederken görüntülenmişti. Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü konu hakkında ilk kez Habertürk ekranında konuştu.
Çakar meselesi, eşi zaten ticaret adamı, yani işte tekneler yapıyor vesaire. Gene bilmiyorum ve benimle de bir alakalı bir şey değil.
Bu çakar alması sizin sayenizde olan bir şey değil, değil mi? Yok.
Damadının aracın zekatını verdiğini söyledi.
Onun eşi zengin olabilir. Ya, zekat çok verir, iyi biliyorum. Yani Kat kat, kat zekatını verir.
Sever misiniz damadınızı?
Arabadan zekat yok diyorum. Olsun diyor, olur mu diyor, araba bu diyor. Onların da zekatını verir.
Cübbeli Ahmet ailesinin tehditlere maruz kaldığını da belirtti. Faturayı muhalefete kesti.
Bu haddini aştı. Haddini aşan her şey zıttına inkılap eder. Zaten bu kafadan dolayı iktidar olamıyorlar kendileri. İnsanlara bu şekil özel hayatlara müdahale ve saldırı. Bu kadar sövme ve hakaret ve tehdit hak edilmiyor yani. E tabi hakkımızı helal etmiyoruz.
Görüntülerin ortaya çıkmasıyla Yusra Palazoğlu'na yüz otuz dokuz bin yüz altmış beş lira para cezası uygulanmıştı.
İstanbul Esenler'de otopark skandalı yaşandı. Otoparkta çalışan genç müşterinin arabasını alıp kız arkadaşıyla şehri turladı. Olayı tesadüfen öğrenen araç sahibi o genci suçüstü yakaladı.
Yani hırsızlığa giriyor. Emanet malın anahtarı alıp dolaşılmaz.
Çıktım. Diyorum yanlış yapmış.
Yani Ama adam sevgilisini de almış dolaşıyor.
Yapılmaması gereken bir şeyi yaptım. Herhangi bir şekilde benim arabamda kız görüntülenmemiştir.
Hırsızlıktır bu. Sen kimsin?
Diyor öyle şikayet yapacağım, haberlere çıkacağım.
Adam arabasını her zamanki gibi benzin istasyonunun otoparkına park etti. Anahtarını da kasa görevlisine teslim edip işine gitti. O park halinde sanıyordu ama aslında aracı İstanbul sokaklarında seyir halindeydi.
Sen kimsin?
Dolaşmamışım ki abla ben.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Dolaşmadım ki aldım.
Bu müze olarak mı geldi?
Otoparktan müşterinin aracını kaçırdı. Skandal bir telefonla ortaya çıktı.
Şahıs dedi ki arabanızı yanlış yere park etmişsiniz, aracınızı kaldırın. Eşim de imkansız bir şey diyor benim aracımın orada olması. Genç bir çocukla genç bir kız geldi diyor.
Duydukları karşısında şaşkına dönen adam hemen karısını aradı.
Eşinden telefon gelir gelmez Elif Aytan Karaca arabaya atladı, yola çıktı. Sokak sokak otomobil aradı. Plakayı görünce manevra yaptı. Kendi araçlarının önünü kesti.
Sen ne yapıyorsun dedim. Gayet sakin bir vaziyette. Arabanın sahibini tanıyorum dedi.
Kocası Tamer Karaca olsun benim. Yani değerli bir abimdir.
Ama niye istinaden? Malın sahibinden izin aldın mı? Eşimden izin aldın mı? Benden izin aldın mı? Merhabalık olması senin benim arabamı kullanma hakkını veriyor mu?
Benim oğlum suçludur.
O getirmiş, o getirmiş.
Karşı tarafın bize yaptığı hakaretler olsun, bazı ırkçı şeyler olsun.
Bir anda ailesi saldırdı. Mazot parasını veririz. E sen kim oluyorsun? Böyle yapamazsın diye.
Siz tehdit ettiniz mi?
Kadına özür diledim.
Annem ve babam yaşlı olduğundan dolayı Ramazan alışverişi yapacaktık.
Sen benim aracıma o kadar mal yükleyemezsin. Maddi manevi tüm hasarlarımın karşılanmasını istiyorum. İki gündür uyuyamıyorum.
Bir daha o otoparka bırakır mısınız?
Bırakmayı düşünmüyorum.
Aracı şu anda hala burada. Sabah aynı şekilde gelip buraya koymuş.
Cezaevinden çıktıktan sonra sosyal medya paylaşımlarına devam eden Dilan Polat'ın başı bir video nedeniyle yine derde girdi. Uyuşturucu kullandığı iddiasıyla gözaltına alındı. Polisi beklerken yine video çekti. Canımı da alın, artık yaşamak istemiyorum dedi.
Hazal niye o kadar düşüncelisin bebeğim? Uykum var.
Arkadaşlar ben artık yaşayamıyorum. Bakın ben artık gerçekten yaşayamıyorum.
Bizim alnımız ak, başımız dik.
Yine video çekti, yine başını derde soktu. Dilan Polat, eşi ve yakınları gözaltına alındı.
Alın götürün beni. Saçımı alın, kanımı alın, canımı da alın. Benim bu hayattan hiçbir beklentim kalmadı artık.
Dilan Engin Polat, Alper Kürşat Polat ve Hazal Erdoğan Sapanca'ya tatile gitmişti. Orada bu videoyu paylaştı, işler karıştı.
O tatilde Dilan Polat sosyal medya hesabından bir video paylaştı. Herkes uyku halindeydi. Bunu görenler de uyuşturucu madde mi kullandılar diye bir iddiada bulundu.
Hazal niye o kadar düşüncelisin bebeğim? Uykum var. Kendine gel. Sen güzel ve parlak bir kızsın. Kalk ayağa şu an mesela. Kalkamadım. Ayılamadım.
Engin Polat uzaklara dalmış, Alper Kürşat Polat masayı temizlemeye kafayı takmıştı. Hazal Erdoğansa ayağa kalkamayacak kadar uykuluydu.
Engin duruyor, dalmış bir şekilde duruyor. Bir insan uykudan uyanmış birilerini çekti uyku halleri diye bu damgayı yiyip gözaltına alınabilir mi?
Kalk ayağa şu an mesela. Kalkamadım. Ayılamadım.
Uyuşturucu içtiler ihbarları sosyal medyada yayılınca savcılık soruşturma başlattı. Dilan Polat gözyaşlarını tutamadı.
Bu videoyu her yerde paylaşıyorlar. Bilmem ne içmişler, şunu içmişler, bunu içmişler. Ve yine sosyal medya yüzünden, sosyal medya baskısı yüzünden.
Yazık, çok yazık. Bizim alnımız ak, başımız dik. Test vermeye hemen razıyız.
Bu gece Polatların evinde arama yapıldı. Dilan Engin Polat çifti, Alper Kürşat Polat ve Hazal Erdoğan gözaltına alındı.
Artık yaşamak istemiyorum. Kara paradan da, örgütten de, bahisten de en son bu kalmıştı uyuşturucu. Hayatım boyunca içmemişim, hayatım boyunca görmemişim.
Evlerinden uyuşturucu çıkmadı, ifadeleri alındı. Dilan Polat uyuşturucu madde kullanmadık, tüp bebek tedavisi görüyorum dedi. Dördü de serbest kaldı.
Hakkımı da hiç kimseye helal etmiyorum.
Hatay'da gizemli bir hayırsever mahalle marketine gitti. Veresiye defterini isteyip tüm borçları kapattı. bir milyon altı yüz bin liralık borcu tek kalemde silen adam esnafın da müşterilerin de yüzünü güldürdü.
Genelde duyarız dışarıdan böyle hayırseverler var. Ama her zaman umarım. Hani keşke bizim dükkana gelse de rahatlatsa bize diye. on yıldan beri ben bu anı beklerim böyle.
Beklediği o kahraman sonunda kapısını çaldı. bir milyon altı yüz bin liralık borcu tek kalemde kapattı. Mahallede mutluluk gözyaşları aktı.
Çıkar dedi defteri. Borç ne kadar ödeyeceğim dedi. Ağlayan mı dersin? Sevinçten akrabasını arayan mı dersin?
Velit Bedir, İskenderun Yıldırımtepe mahallesinde yıllardır market işletiyordu. Dün iş yerine daha önce görmediği gizemli bir adam girdi. Veresiye defterini görmek istedi.
Yaklaşık bir milyon altı yüz bine yakın borç çıktı. Yani tüm mahalleninki öyle. Bir de mahalle büyük bir mahalle.
dört yüz depremzedenin yaşadığı mahallede borçlar birikmiş, defter de epey kabarmıştı.
Hiç böyle bir milyon altı yüz ödeyecek diye düşünmedim. yirmi bin otuz bin falan verirler diye düşünüyordum.
Ama düşündüğü gibi olmadı. İsminin duyulmasını istemeyen hayırsever tüm borçları tek kalemde sildi.
Çok sevindik. Sonradan pankart astık. Şimdi mahallenin sonradan haber oldu ya. Gelen giden arıyor.
Kapıya da kocaman pankart asıldı. Borçların silindiği mahallede bayram havası yaşandı.
Ankara'da bir camide teravih namazı sırasında facianın eşiğinden dönüldü. Doğalgazlı ısıtıcıdan kaynaklandığı düşünülen sızıntıda on altı kişi hastanelik oldu. Sivas ve Kahramanmaraş'taki iki camide de doğalgaz sızıntısından altmış sekiz kişi etkilendi.
Baygınlık geçirmişler bildiğimiz kadarıyla.
Bayıldıktan sonra bir feryat.
Teravihi kıldıkları camide doğalgaz sızıntısı oldu. Cemaat tam anlamıyla ölümden döndü.
Zehirlendiği anlaşılınca herkesi alıp götürdüler.
Ankara Bağlum'daki Fatma Bacı Camii'nde yaşandı olay. Cemaat toplandıktan dakikalar sonra olanlar oldu.
Doğalgaz şeyleri var orada. Onlardaki gaz yukarı çıkmış.
Teravih namazında artık gaz kaçaklığı mı, havasızlıktan mı?
Cemaat namaz kılarken fenalaşanlar olmaya başladı. Namaz yarım kaldı. Caminin içindekiler kendilerini dışarı attı.
Üst kattaki bayanlar bayılmış.
UMKE, AFAD her şey vardı burada yani.
Cemaatten çoğu kadın on altı kişi için ambulans çağrıldı. Hepsi çevre hastanelere kaldırıldı.
Erkeklerden de var. Üstte birikmiş şey ama altta da etkilemiş.
Camiye polis ve AFAD ekipleri de geldi.
Gelen ekipler caminin doğalgaz tertibatının kadınlar bölümünde bulunan noktasında karbon monoksit sızması olduğunu tespit ettiler. Yani bu cihazlarda sızma gerçekleşmişti.
Gaz kaçağı vardı. Önceden de yapıldı, uğraşıldı, düzeldi.
Sivas ve Kahramanmaraş'taki iki camide de benzer bir olay yaşandı. Toplamda altmış sekiz kişi sızan doğalgazdan zehirlendi.
Allah beterinden korusun diyoruz.
Efendim iddiaya göre aylar boyunca dilekçe yazdılar. Sokağımızdaki istinat duvarı çökebilir dediler. Sonunda o duvar apartmanlarına hasar vererek çöktü. Ama ailelerin tek sınavı bu değildi. İstanbul Beşiktaş'taki o isyana kulak veriyoruz şimdi.
Camdan taşlar, kayalar, demir parçaları.
Geliyorum demişti felaket.
Defalarca uyardılar ama önlem alınmadı. Sonunda istinat duvarı çöktü, binalar hasar gördü.
Ev oturulmaz hale geldi.
Hiç kimsemiz yok. Biz kaldık yani, öyle bir kaldık ki ne yapacağımızı şaşırdık ya.
Sokakta kalan aileler otele yerleştirildi ama oradan da kapı dışarı edildiler.
Şekil görülüyor fotoğraf. Biz bu evde nasıl yaşayalım, nasıl konaklayalım?
Beşiktaş'taki beş katlı bu binanın sakinleri geçtiğimiz günlerde büyük bir panik yaşadı. Sebebi de işte bu istinat duvarıydı. Akşam saatlerinde önce büyük bir gürültü duydular.
Ağacın bir anda gümlemesiyle, arkadan bir deprem sesiyle.
Biz e, ciddi bir ölümden döndük. Yani Ee, anlatılır gibi değil ve o anı birebir o sesi, o gürültüyü yaşadık.
Bakın binanın ilk iki katını görmek neredeyse imkansız. Çünkü istinat duvarından kopan parçalar, moloz yığınları bu şekilde tüm girişlerini kapamış durumda.
Eğer gece olmuş olsaydı zaten mutlaka benim kızım burada vefat ederdi.
Bütün eşyalarım, her şey ziyan oldu.
Haliyle bina sakinleri evlerinde zarar olduğu için bir otele yerleştirildi. Asıl sorun da orada çıktı. Çünkü iddialarına göre otelin süresi uzatılmayınca adeta evsiz kaldılar.
Otel resepsiyondan aranıyoruz, çıkışınız verildi.
Konuştular, yaptılar, ettiler, bizi böyle bıraktılar.
Apartman sakinleri çaresiz. Onarım bitene kadar başlarını sokacak bir yer bulunmasını istiyorlar.
Evde yaşamak, nefes almak mümkün değil.
Ankara Asayiş Büro ekipleri geçen hafta sahte senet operasyonu düzenlemiş, bir iş adamını o senetlerle tehdit eden çeteyi yakalamıştı. Ancak aradan geçen sürede mahkeme onları adli kontrol şartıyla bıraktı. O şüpheliler senetlerle iş adamının depo ve mağazalarını resmi yollarla haczettirdi.
Adliyede de tutuklanmalarını bekliyorduk. Denetimli serbestlik verdi mahkeme.
Sahte senet çetesini şikayet etti. Operasyonla yakalanan şüpheliler adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Ama işlemdeki evrakları üzerine haciz yapılınca iş adamı böyle isyan etti.
Benim mallarım gitti, can güvenliğim de zaten hiç yok.
Ankaralı iş adamı Sezgin Alakuş'un eski ortağının eşi iddiaya göre geçen yıl istediği borcu alamayınca bir çeteye elindeki eski vekaletiyle geçmiş tarihli senetler hazırlattı. O çete haciz tehdidiyle milyonlarca lira istedi.
Emniyet güçlerine gittim, Adalet Sarayı'na gittim, Cumhuriyet Başsavcılarına kadar şikayetlerde bulundum.
Sezgin Bey'in şikayeti üzerine geçen hafta Ankara Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri o çeteye operasyon yapmış. beş kişi gözaltına alınmıştı.
Savcılığın sevki tutuklamaya yönelikti. Sulh ceza hakimliğine sevk etti. Şahısların salıverilmesine karar verdi.
Neden bu örgüt komple dışarıda?
Serbest kalan o şüpheliler hiç vakit kaybetmeden Sezgin Bey'in iş yerleriyle ilgili haciz işlemlerine başladı ve buraya icra memurlarıyla geldiler. Ve bakın bütün eşyaları aldılar. Öyle ki hemen yukarıda görüyorsunuz klimaları dahi yerlerinden söktürdüler.
üç yüz beş yüz bin liralık malımız alındı.
Burada bir başka hukuksuzluk daha var. İmzaların kaşe üzerine atılması lazım. Burada haciz işlemini yaptıkları senette imza yok.
Alakuş şimdi çalışmaz hale gelen iş yerinde ne yapacağını kara kara düşünüyor.
Devletten, hukuktan çok acil bu duruma el atmalarını istiyorum.
Ukrayna lideri Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la yapılan gergin görüşmenin ardından İngiltere'ye gitti. İngiltere Başbakanı ile bir araya gelen Zelenski oldukça sıcak bir şekilde karşılandı.
Trump'tan azar işitip Beyaz Saray'dan kovuldu.
Ya bu anlaşmayı imzalarsın ya da biz yokuz. Ve eğer biz yoksak savaşacaksınız.
Ukrayna lideri teselliyi İngiltere'de buldu. Rusya-Ukrayna savaşı için bir yanda barış diplomasisi sürerken Oval Ofis'teki kavga dünyayı şoke etmişti.
Şu anda çok iyi bir konumda değilsin. Şu anda elinde kartlar yok. Yaptığın şey bu ülkeye ve bu ülkenin insanlarına birçok kişinin düşündüğünden çok daha büyük bir saygısızlık.
Ben saygılıyım.
Beyaz Saray'ı terk etmek zorunda kalan Ukrayna Devlet Başkanı'na İngiltere kucak açtı. Başbakan Starmer onu kapıda karşıladı, kucaklayıp sarıldı. Zelenski'ye destek için Kiev hükümetine silah üretimi için kredi açtı. Washington'da kaybettiği morali İngiltere'de geri kazanan Zelenski, Londra'daki Ukrayna zirvesinde Avrupalı liderlerle de bir araya geldi.
Efendim dumanı üstünde, susamı çörek otu yerinde Ramazan pidesi hem iftar hem sahur sofralarının baş tacı. Kimi yumurtalısını kimi sadesini tercih ediyor. Peki uğruna saatlerce kuyrukta beklenen pidenin sırrı ne? İzliyoruz.
Her akşam yiyoruz genelde Ramazanlarda.
Ramazan pidesi Ramazan'ın geldiğini hissettiriyor bize.
Ramazan geldi, on bir ay hatrı pek sorulmayan pide yine baş tacı oldu. İlk iftarla birlikte kuyruklar da başladı.
Dün Ramazan'ın ilk günüydü ve aldım. otuz kişi falan vardı önümde, durdum ve aldım. Sıcaktı, susamlıydı.
on bir ayın sultanı Ramazan geldi. İftar ve sahur sofralarının vazgeçilmez gelenekleşen lezzeti ne dersiniz? Tabii ki Ramazan pidesi.
İftar saatine yakın bir iki saat önceden kuyruklar yavaş yavaş olmaya başlıyor.
Susam ve çörek otunda herkes hemfikir. Peki yumurtalı mı sade mi olacak?
Genelde sade alırım.
Yumurtalı pide çok güzel bir pide.
İstanbul usulü pide yuvarlak olur ve yumurtalı olur. Yumurta bağlayıcı bir madde. Ekstra bir lezzet katıyor mu? Katıyor bence. Protein eklemiş oluyorsunuz.
Sade olanı seviyorum, yumurtalı sevmiyorum.
İşin tatsız kısmına gelince porsiyonlara dikkat. Çünkü yüz gram pidede iki yüz elli kalori var.
Glutene karşı duyarlı olan insanların pide yemesi sürekli olması geçerli değil. Mesela nefsini öldürmek için belki bir parça yersin. Sürekli yersen e, bu da kiloya ve diğer başka duyarlılıklara sebep olabilir yani.
Herkesin bu kadar sevdiği pide neden sadece Ramazan'da satılıyor derseniz, çünkü malzemesi ekmekten farklı. Ustalığı, işçiliği meşakkatli. Yani seri üretilmesi zor. Peki pidenin ekmekten ne farkı var?
Pide ile ekmeği ayıran en büyük özellik e, yoğrulma şekli. Yumuşaktır pide hamuru. Ekmek hamuru bu kadar yumuşak değildir. Su oranı yüksek.
Tuzla'daki bir sitede yapılan aidat zammı herkesi isyan ettirdi. bin üç yüz on iki daireli sitede aidatlar yüzde altmış sekiz zamlanınca daire sakinleri toplanan paralar nereye gidiyor diye sordu.
Bizim hiç sözümüz geçmiyor. Bir ay boyunca bu ay topladıkları aidat, sadece maaş aidatları altı milyon lira ve ödeyecekleri maaş iki milyon lira. dört milyon lira nereye gittiğini kimse hesabını vermiyor bunların.
iki bin yüz otuz lira, yetmiş lira o civarda bir aidat veriyorduk. Şimdi üç bin altı yüz liraya çıktı. O da bizi incitiyor.
Bu sene anormal bir artış yapıldı. Bu da bizi rahatsız etti tabii.
Aidata yapılan o zam site sakinlerine göre fahişti. Nedenini merak ettiler, tepki gösterdiler.
Zam yapılmasının sebeplerini öğrenmek istiyoruz. Fakat bunun cevabını alamıyoruz.
Aidatım iki bin dört yüz doksan üçtü, dört bin yüz altmış yedi liraya çıktı. Kabul edilebilir bir rakam değil.
Tuzla'daki bu büyük sitede yaklaşık bin üç yüz on iki daire var. İddiaya göre site yönetimi burada yaşayanlara bir anda aidatta yüzde altmış sekiz zam yaptı ve site sakinleri şu anda burada toplanarak isyan ediyor.
iki bin yüz T L aidat ödüyordum ben. Şimdi üç bin altı yüz yetmiş T L oldu aidatım. Bu da fazla bir artış.
Daha önce iki bin altı yüz olan aidat bedelim bu sene üç bin altı yüz olarak geldi. yedi bin küsür demirbaş ödeyeceğim. Farklarla birlikte on beş bin lira ödemem gerekiyor.
Yapılan zam yüzünden yüzlerce kişi imza topladı ama iddiaya göre işe yaramadı.
Yaklaşık yedi yüz arkadaş imza atıp dilekçe verdik. Yine dilekçeye de olumsuz yanıt aldık.
Makul bir şey olsun, bir de şeffaf olsun. Alınan, toplanan aidatlar nereye gidiyor?
Tek istekleri aidat zammının makul bir orana düşürülmesi.
Bir yanda Samsun, diğer yanda Ordu. Bu iki şehir sadece bir yolla birleşiyor. Her şeyleri aynı olsa da Ramazan ayında işler değişiyor. Aralarında birkaç adım mesafe olan komşular iftarlarını bir dakika farkla açıyor.
Ve ezan farkı var. Komşuları sofraya oturup çorbalarını içiyor, onlar ezanın okunmasını bekliyor.
Bizim ezan şu anda okunuyor. Arkasından bir dakika sonra da hemen okunuyor.
Her şey ortak olan bölgede oruçlar bir dakika farkla açılıyor.
Aa, Ordu tarafından geliyor arkadaşlar.
Bir dakikalık bir olay oluşuyor burada.
İki şehri birbirine bağlayan caddenin bir tarafı Samsun Terme'ye bağlı Ambartepe, diğer tarafı ise Ordu İkizce'ye bağlı Şenbolluk Mahallesi.
Bu arkadaşımız şu anda Samsun'da, ben Ordu'da. Ama bir takas ederse bu Ordu'ya geçer şu şekilde.
Bir yapalım abi.
Ben Samsun'a geçer. Biz de bir santim kârlıyız.
İki şehir arası sadece yedi metre olsa da ezan saatlerinde farklılık yaşanıyor.
Bir tarafımız Ordu, bir tarafımız Samsun. Bir adımla Ordu'ya geçiyoruz, bir adımla Samsun'a geçiyoruz.
Ramazan ayında orucunu ilk açan Ordu oluyor.
Ordu tarafı erken okuyor. Samsun'dan bir dakika falan geç okuyor.
Bir dakika sonra komşusu Samsun'dan da ezan sesi yükseliyor.
Biz Ordu'da oturuyoruz. Bu taraf Samsun, komşuluk yapıyor birbirimizle.
Zaman zaman ezan seslerinin karıştığı bölgede bu yıl oruçlar on dokuz gün aynı saatte, on günse bir dakika farklı açılacak.
Ben Samsun'a kartopu atıyorum.
İzlediği Karayip Korsanları filminden etkilendi. Hayatı baştan sona değişti. Antalya'nın yerli korsanı Hamza Sparrow görünüşü ve şovlarıyla adeta orijinaline taş çıkarıyor.
Sürmeli gözleri, saçları, aksesuarları hepsi orijinalinin aynıydı. Film karakterlerine olan hayranlığını işine taşıdı. Yaptığı şovlarla gerçeğini aratmadı.
Karayip Korsanları filminden Johnny Depp, Kaptan Jack Sparrow karakterini canlandırmaktayım.
Manavgat'ta yaşayan Hamza Asarkaya yıllar önce izlediği Karayip Korsanları filminden çok etkilenmişti. O günden sonra hayatı değişti. Animatörlük yapan adam ünlü oyuncu Johnny Depp'in canlandırdığı Jack Sparrow'un kılığına büründü. Ona benzemek için her detayı düşündü.
Misafirlerimizi eğlendirip güldürmekteyim.
Şovlarıyla dikkat çeken yerli Sparrow'u görenler gözlerini ondan alamıyor.
Antalya'da bir adam komşusundan taşınıyor musun telefonu alınca hayatının şokunu yaşadı. Başına geleni anlayıp polisi arasa da geç kaldı. Pişkin utanmazlar evi soyup soğana çevirdikten sonra kayıplara karıştı.
Turgay sen ev mi taşıyorsun diyerekten hayır dedim. Ne ev taşıması? Buradan senin eşyaları taşıyor dediler bana. Nasıl bir araba var? Krem rengi.
Ama eşyaları taşıyan o değil, hırsızlardı. Perde, halı, yatak derken dairesinde çalınmadık eşya kalmadı.
İki sefer arka arkasına eşyaları yüklemiş götürmüş. Şu anda oturacak bir vaziyette hiçbir eşya bırakmamışlar.
Antalya'da yaşayan Turgay Paltoğlu araç takası yapmak için evinden çıkmıştı.
Hatta o günün kızımın doğum günüydü. Korkuteline gittim. Aldığım araçta arızalandı yolda. O gün orada kalmak zorunda kaldım.
Turgay Paltoğlu araçla uğraşırken hırsızlar dairesini soyup soğana çevirdi. Komşularının taşındığını zannettiği adam olan biteni telefonla öğrendi. Hemen polise haber verdi.
Halıları bagajın üzerine koymuşlar. Benim yirmi beş milyar mal kaybım var. Evin mutfak eşyasını tamamıyla götürmüşler. Çamaşır makinesiyle bulaşık makinesi, şey, buzdolabı sığmamışlar.
Güvenlik kamerasına bakıp dedektif gibi iz sürdü. Aracın plakasından şüphelilere ulaştı.
Beni engelledi. Akşam canlı yayın yaptım. Hiç oralı bir dahi olmuyor.
Şikayetçi olan Turgay Paltoğlu hem öfkeli hem de isyandaydı.
Bu evde bir insan oturabilir mi?
Show Haber'in sonuna geldik sevgili izleyenler. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.